Şirinevler Final ailesinden hepinize merhabalar. Bugün Çapa Fen Lisesi'nde L G S sınav provamızı gerçekleştiriyoruz. Katılan bütün öğrencilerimize başarılar dileriz.
Bugün Çapa Fen Lisesi'nde L G S provası gerçekleştirdik.
Bu yıl L G S okullarımızda olmayacağı için farklı ortamlarda sınava girmemiz bizim için önemli.
L G S öncesinde güzel bir prova oldu.
Ayrıca nitelikli bir liseyi ziyaret etmek bizim için motivasyon kaynağı.
İlk sene eğitim göreceğim okulda şu an sınav olmuş oldum. Bu da benim için gerçekten güzel bir deneyimdi.
Bu imkanları bize sağlayan Şirinevler Final L G S kursa teşekkür ederim.
Bu prova çok iyi geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.